Ne onlar? Şeker.
Evet.
Sen ne aldın? Aldıklarına bakalım. Ne almışsın? Çok güzel oyuncak almışsın. Başka ne alalım? Ne alalım başka?
Ayşe, bana bundan alır mısın bir tane?
Hayır, Ayşe ondan almayacak sana. Ayşe markete alışverişe geldi değil mi Ayşe? Ne alacağız şimdi buradan? Aa, cici bebe gördüm ben. Evet, bir tane cici bebe alalım. Cici bebesiz olmaz. Al bakalım bunu.
Korkuyorum lan. <laughs>
Devirdi arabayı.
Seni bekliyorum.
Şu arkadaşlar, biz Ayşe ile markete gittik. Ayşe alışveriş yaptı. Değil mi Ayşe, ne aldın? Evet, dondurma aldı. Cici bebe bisküvi aldı. Hadi bakalım şimdi eve kadar gidelim. Hava çok güzel bugün. Güzel güzel yürüyelim seninle. Hadi bakalım. Yürü, ben seni çekiyorum. Hadi bakalım yavaş yavaş gel hadi. Eve kadar gideceğiz şimdi. Ayşe. Bak seni çekiyorum. Zeynep'i çağır. Meyveş gitti, seni beklemedi. <clears throat> Beni bekle bak, düşersin. <clears throat> Biraz da ben itebilir miyim arabanı? Biraz da ben iteyim mi? Hep hayır. Hadi in, bir şey olmaz, yüksek mi orası? Tamam, yüksek değil, küçücük bir yükseklik var orada, inebilirsin hadi. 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 Hadi insene. Hadi bekliyorum seni. Yardımcı mı olayım? Tamam, şöyle kaldıralım arabanı. Hadi bakalım. Orası yol. Kaldırımdan gitmemiz gerekiyor. Çağır tavukları, çağır bak. Bak uçacak mı o? Ay, mama mı veriyorsun onları? Yerler mi onlar onu? Çağır, gel gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Gelmiyorlar ama bak kaçtılar. Horoz banyo yapıyor bak. Horoz banyo yapıyor, kum banyosu yapıyor, gördün mü? Evet, ay bize kum atıyor. Çok tatlı değil mi bak? Korktun mu? Kızıyor musun ona? Kızma ama o bak sana bir şey yapmıyor. Bak onlar oyun oynuyorlar.